Allah Allah, bütün kemiklerim birbirine girdi. Ne soğuk bu ya. Havada kapalı. Olsun, sessiz en azından.
Raci.
En azından öyle düşünüyorum.
Raci.
Hoş geldin Sami Dede.
Hmm, çok sıcak Raci.
Sami Dede, bütün kemiklerim ağrıyor Sami Dede. Niye vurmuşsun o kadar ya? Dağıttın beni ya. Oh. İki gün hastanede kaldım. Gavura vurur gibi vurmuşsun. Mahvolmuş sırtım. Omuriliğim yerinden çıkacak gibiydi. Oh. Hoş geldin, ne yapıyorsun?
Raci sana ne oldu? Niye öyle dik duruyorsun hep?
Sence ne olmuş olabilir? Sen yumruklamış olabilir misin? Bana yardım edeceğim diye.
Ha,
Doktorlar bile inanamadı. Az kalsın çivi takacaklardı, platin.
Platin mi?
On gün böyle kalmam gerekiyormuş.
Seni yoksa bu boyacı mı dövdü? Ben onu bir geberteceğim.
Otur, gel buraya, gel gel gel, kalkamıyorum zaten, otur yerine, bir delilenme yine, otur.
Niye?
Otur otur artık her zaman.
Ben öldüreceğim bunu.
Ya gel buraya otur, kurbanını alayım, otur, kendi derdime mi yanayım, senin derdine mi, bir otur ya. Anlat havadan sudan, boş boş konuşuyorsun zaten, anlat. Gereksiz şeyleri söyle.
Raci bak ben emek.
Sen gereksiz bilgiler ansiklopedisisin. Dinliyorum.
Bak Raci.
Buyur Sami Dede.
Ben doktorum bak.
Sen memurdun Sami Dede. En son ziraatte orman işlerinde çalışıyordum. Bölge müdürlüğünde Sami Dede. Cerrahlık ne, doktorluk ne, sen ne ne?
Hem Raci bak. Şimdi önce şu kafayı alalım.
Hayır, hayır Sami Dede. O, otur kurbanını alayım, otur etrafta. Esnaf da yok, hepsi iş yapıyor şimdi. Dışarıda biri olsa yardım.
Osman nasılsın ya yavrum?
Merhaba Sami amca, nasılsın? Raci, Raci, ne oldu sana?
Buna sor. Ha- hayatımı kurtaracakken masaj yapmaya kalktı, omuriliğimi yerinden çıkaracaktı.
Aa, Sami amca niye böyle yaptın?
Ben bir şey yapmadım be. Bu gerizekalı boyacı yaptı. Ben dövmeye gidiyorum bak.
Ha.
Ben onu yapacağım.
Dur, dur, ne yapıyorsun? Dur yapma. Yapma, dur bakayım, ben buna bir el atıp düzelteyim istersen.
Ben bunu düzeltmek
Hayır, kurban olayım.
Dur.
Tut bunu Osman, ne olur tut.
Sami, Sami amca, Sami amca sen şimdi şöyle gel azıcık otur.
Osman tut. Tut, bu bunamış.
Otur dinlen orada.
Ölümün bu herifin elinden olacak benim.
Sen sen sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Pis bunak.
Ya bak.
Dokunmasan olmuyor da çekil, dokunma bana.
Sami amca yapma ne olur ya. Bak çocuk bir şey olacak bak.
Ah, ömrümü yedi ya.
Kalbinde bulamıyor. Nerende ağrı var? Sırtında mı?
iki yüz otuz iki kemiğin minimum yüz altmış tanesi kırık galiba.
Ya ben onu yapacağım.
Ya geç elleme.
İstemeden yapmış.
Allah Allah. Sen böyle şeyler yapmazdın Sami amca.
Ya bunun kalbi attı. Ben de kalbini düzeltmiyorum.
Kalbi attı. Kalbi attı, kalbini düzeltti. He.
Anlattığı şeyler o kadar saçma ki kalp enfektüsü geçirdim.
Sırttan al.
Enfarktüs oldum.
Yani sen biraz da böyle olursan böyle kalacaksın.
Ya hiçbir şey olmaz.
Yapma.
Elleme.
Yapma. Yapmayın, birbirinizi ellemeyin lütfen. Lütfen.
Ya şöyle
Allah Muhammed aşkına ben eve gideyim ya.
Tamam, ben sana yardımcı olayım istersen. Kaldırayım seni.
Ya şöyle bir tane.
Allah!
Aa, yapma, dur, ne yapıyorsun ya? Lütfen ya.
Şöyle bir tane.
Alın, alın bu bunağı başımdan.
Bak geçiyor.
Bunağa götürün.
Bak. Şurada tornavida var, onu bulursa yandık ha. İnşallah onu görmez. Tamam amca, otur sen otur.
Öf, bak Raci.
Anam adama bir şey olacak.
Gel Raci, ben seni evine kaçırayım.
<laughs> Git Sami dede.
Ya Raci, hani tedavi yapmamı istemiyorsun o eski doktor olarak.
Otur Sami dede, otur.
Şey yapıyorsun bana bir de.
Osman da gitti zaten, otur.
Bedava oynadım.
Şimdi bir dere olsa, yaz olsa, sahil olsa, ah, uzansam kumsala, kendimi toprağa gömsem. Sen olmasan Sami dede, senin ismin geçmese, keşke Kıbrıs'tan dönmeseydin, o feribot hiç gelmeyeydi geriye.
Bunlar on.
Orada kalsaydın. Çöp tenekesine mi atarlardı, kanalizasyon çukuruna mı? Keşke gelmeseydin Sami dede. Onların başına musallat olup bela olsaydın onların başına. Niye geliyorsun? Benim hayallerimi boş ver. Sen başıma gelmiş en büyük belasın Sami dede. Kadersizliğim, talihsizliğim, nereden tanıştım? Ben dünyada hiçbir şeyden çekmedim. Bırak beni, bütün dünyadaki insanoğlu senin gibi bir karakter olursa yaşayamaz be. Of kemiklerim. Of kemiklerim. Yeter.